Afrika'da kim şampiyon olur Afrika şampiyonasında?
Bence Türkiye şampiyon olur.
Kimle? Avrupa ülkeleri falan.
Afrika takımları.
Sadece Afrika takımları.
Obama var,
Obama. <laughs> Alex.
Herhalde ben olmam. <laughs> Senegal kazansın.
Yine gönlümün takımı Beşiktaş derim ama Galatasaray önde gidiyor ya, o yüzden Galatasaray olur bence.
Nijerya olabilir. Renkleri güzel.
Obama olsun diyorum.
Top yuvarlak ama şu an görünerek Beşiktaş diyorum ben.
Senegal.
Afrika'da Kamerun olabilir. Kamerun kuvvetli takım çünkü.
Amerika olur. Adam güçlü.
Nijerya olabilir.
Neden Nijerya olur?
Renklerini seviyorum.
Eskilerden hatırladığım kadarıyla Kamerun olabilir.
Ben.
Ben fil dişi sahillerini tutuyorum her zaman. Drogba, eskiden Kader Keita vardı, çok severdim.
Afrika takımlarını bilmiyorum pek. Gana olabilir.
Afrika Cup, yo, yo, yo.
Senegal değil de Nijerya daha ağır basar bence.
Kimlerin katıldığını bilmiyorum, kim kimin şampiyonu. Sen söyle.
Kamerun. Eto yok zaten. Abu Bakar var. Yeni Eto.
Jamaika, Nijerya, Gambiya'yı geliyor. Kulağa, fil dişi Gambiya'yı geliyor kulağa ama.
Favorin kim?
Favorim kim? Nigerya. Nigerya.
Afrika'da kim şampiyon?
Bence Senegal. Sol var çünkü. Bir röveşata yapar yani. Sovaşata.
Nijerya olsun.
Neden Nijerya?
Yani iyi oynuyorlar onlar.
Nijerya. Nijerya. İyi oynuyor da ondan.